Merhabalar, bu videomuzda birlikte bir piyano yapacağız. Piyano tuşlarını ve notaları ve bunlarla ilgili komutları öğreneceğiz. Şimdi öncelikle bu kedimizi siliyoruz. Bir piyano tuşu çizeceğim. Ardından bunun kopyasını çıkaracağım. Şöyle siyah bir piyano tuşu çiziyorum. Şöyle merkeze alalım. Bir tane çizdikten sonra bunu şöyle yerleştiriyorum ve kopyasını çıkartıyorum. Sağ tıklıyorum kuklaya, kopyasını çıkart diyorum. Yanına alıyorum. Sağ tıklayıp kopyasını çıkar. Bu şekilde notalarımızı tamamlayana kadar çoğaltmaya devam ediyoruz. Daha sonra bunların yerleşimini ayarlayacağız. Şimdi notalarımızı tamamlayalım. Evet. Şöyle konumlarını da ayarlayalım. X yatay konumu, Y dikey konumu. Karakterimizin dikey konumu, Y'de, X'de yatay konumu. Merkez noktasından sola gidildikçe eksi değerler alır, sağa gidildikçe artı değerler alır. Aynı şekilde Y yani dikey koordinatta da yukarı gidildikçe artı değerler alır. Aşağı indikçe eksi değerler alır. Mesela konumunu değiştiriyorum aşağıya doğru. Bakın Y eksi değerler aldı. Yukarıya doğru çıkarıyorum. Artı. Aynı şekilde sağda X değeri artı iken solda eksi değerler almaya başlar. Bu şekilde konumunu görebilirim kuklamın ve düzenleyebilirim. Y yani dikey koordinatını sabitlersek şöyle 20 yapalım. Hepsini aynı hizada olmuş olur. X yani yatay koordinatlarını da düzenleyebiliriz daha düzgün gözükmesi için. Şöyle 20'de sabitliyorum. Yani aralıklarını da ayarlayabilirsiniz. Evet, şöyle biraz daha düzgün gözükmesi için ayarlayacağım. Evet, yeterli. Şimdi altına da notalarımızı yazalım. Yine yeni bir kuklada çiziyorum. Yazıyorum daha doğrusu.
Sol, la, si ve do. Evet. Bunu da yerleştiriyorum şöyle altına. Boşlukları ayarlayalım. Evet, şuraya bir boşluk, şuraya da bakalım. Evet, fa'dan sonra bir boşluk. Şu boşluğu bir tane sileyim. Evet, şuranın boşluğunu arttırıyorum. Ve buranın, evet, ayarladım. Bu arada çizim bölümünde T aracı text yazı yazmamı sağlar. Bununla notalarımı yazdım. Ayrı bir kuklada. Ayrıca kukla isimlerini de değiştirebilirsiniz. Karıştırmamak adına. Kukla 1'e mesela do yazıyorum. Re, mi, fa, sol, la, si, do 2 diyelim ona da. Evet. Kuklalarımızı da isimlendirdikten sonra kod kısmına geçebiliriz. Burada kullanacağımız kodlar müzik bölümünde. Onu da sol alt köşedeki eklenti kısmından ekliyorum. Artıya bastım. Müzik, yani notalarımın ve bazı müzik aletlerimin seslerinin olduğu kod bölümü geliyor alt kısma. Buradaki kod bloklarından kullanacağım. Şimdi önce ne yapacağım? Tetikleyicimi, yani nasıl başlatacağımı seçeceğim. Bu kuklaya tıkladığında komutunu alıyorum. Çünkü yani bu kuklaya bastığımda bu karaktere çalsın istiyorum. O yüzden bu komutumu seçtim. Ardından müzik bölümünden evet, notalarımın olduğu kodu alıyorum. Burada her notanın bir sayısal olarak değeri var. Zaten burada tuşlar üzerinde de görebiliyoruz ve seçebiliyoruz. Do notasını seçili zaten. İlk başta onu değiştirmiyorum. Vuruşta kaç vuruş çalsın o değeri değiştirebiliyorum. Daha fazla veya daha az tonlarda çalsın isteyebilirim. Buradan da bunu seçtikten sonra, değiştirdikten sonra başka ne yapmak istiyorsam onu ayarlayabilirim. Şimdi zaten tıkladığım zaman bakın çalmaya başladı. Bir de hareket efekti verelim.
Yukarıya tıkladığımda yukarıya çıksın ve aşağıya insin tekrar. Y konumunu değiştir komutunu kullanıyorum. Y dikey koordinatta, yani dikey olarak hareket ettirmemi sağlar. 10 birim yukarıya gidecek. Artı değerler olduğu için yukarıya, eksi değer yaparsak aşağıya iner. Ben bunu 5 birim olarak değiştireyim. Arada kontrolde 1 saniye bekle komutunu alıyorum. Bunu 0.1 saniye bekletiyorum ve ardından tekrar eski konumuna geri alıyorum. Yani Y konumunu değiştir komutuyla şurayı da eksi 5 yaparsam tekrar eski konumuna geri döner. Bu komutları tüm notalarım için kopyalıyorum. Şöyle üzerine basıp sürüklüyorum ve kuklanın üzerine bırakıyorum. Notaları değiştireceğim burada sadece. Diğer komutlarım aynı. Bütün kuklalarımın üzerine sürükleyip bıraktım. Evet, son notamın da üzerine bırakıyorum. Tek tek şu nota kısımlarını değiştireceğim. Re'yi R notası olarak Mi'ye geliyorum. Buradan Mi notasını seçiyorum. Fa'ya geliyorum. Evet, Fa notasını Sol, La, evet, Si notasına geliyorum. Si ve Do'ya gelip son olarak onu da değiştiriyorum. Evet. Bakın tıkladım. Evet, bir bakalım. Kontrollerimizi yapalım. Evet, bir yanlışlık var mı? Yok. Evet. Evet, vuruş değerini değiştirirsek farklı tonlarda çalar. Dediğim gibi notalarımızın kodlarını da yazdık. Yani farklı uygulamalar yapılabilir. Piyano örneğimiz bu şekilde. Değerleri değiştirebilirsiniz. Bu efektleri değiştirebilirsiniz. Bekleme süresini değiştirebilirsiniz vesaire. İstediğiniz gibi çalışmalar oluşturabilirsiniz. Farklı örneklerde görüşmek üzere. Bu örneğimizi burada bitiriyorum.